Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir FIFA Ultimate Team paket açılım videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda şekildeğiştirenler birinci takım kartlarıyla yine bir paket açılımı yapacağız. Öncesinde şöyle bir göstermek istiyorum. En son Endrick de geldi. Bu hafta kullanmayı düşünüyorum. Eğer isterseniz yeni taktik videosu da çekebilirim. Bir öncekine biraz ilgi vardı. Eğer bunu da istiyorsanız yorumlarda belirtebilir ya da sadece bu videoyu beğenebilirsiniz. Destek verirseniz çok sevinirim. Kullanacağım takım muhtemelen ortalama böyle olacak. Kulüp efsanemiz Militao ile işte bekle Thuram'la, ama kullanabilirsem Immobile'yi kullanacağım. Çünkü gerçekten Thuram'dan daha iyi. Çok fena bir kart yapmışlar. Onun haricinde Okocha'mız var. Defansif orta saha olarak yedeklerden gerçekten güzel iş görüyor. Kimya tarzına da takılmayın çünkü zaten yedekten alınca bir anlamı yok. Kanatlardan denemek için Jairzinho'muz var. Martinez draftta deneyince bir koyayım dedim kadroya ama yok arkadaşlar ya. Yaşından iyisi gerçekten yok. Geçen videoda Konate'ye falan yükseldik ama maalesef yine sınıfta kaldılar. Yani Yashin gibisi olmuyor. Onun haricinde ileri hücum attım, zaten değişmiyor. Traore efsane bir kart. Eğer bir video çekersek bu şekilde olacak. Hani işin özetine bu şekilde geçeyim. 4-2-2 dizilişi olacak. Şimdi hemen açmak üzere bekleyen oyuncu seçimlerimize bakalım. İlk 83 üstümüzle başlıyoruz. Hadi şöyle güzel bir kartla başlat bizi. Morata, Casemiro, Di Maria. Maalesef. Yani bu seçimler biraz nerflenmiş gibi. Hani böyle yavaş yavaş açıyoruz gidiyoruz ama yok yani arkadaşlar, şey gibi değil. 82 üstü 1-4 gibi değil ya da 81 üstü bile inanın daha iyiydi. Daha önce de bayağı bir böyle bir 20'lik 30'luk partlar açtım. Bir şey çıkmadı. Devam edelim. Guirassy yine 83, 83 ve Thuram. Yani bu kadar 83'ün içinde Thuram'ı çıkaramamışım, şaşırdım. Maalesef hani böyle çok istediğimizi vermiyor gibi şu an. Abi bu ne? 83'ten 84'ten yüksek kart çıkaramıyoruz. Zaten 3 tane kart seçim hakkı geliyor ama hani bu kadar kötü olmasını da beklemiyordum. Hani artık otomatiğe bırakarak devam ediyoruz şu şekilde. Yine 83 çektik. Bunlardan sonra paketlerimize geçeceğiz bu arada. Paketlerden sonra da 2 tane 1-10 ikon ve kahraman seçimi var biliyorsunuz. 2 tane de ondan yapacağız. Şöyle devam edelim, artık hızlıca geçiyorum yani biraz daha sabırsızlandım çünkü hiç iyi bir şey çıkmıyor. Bu arada eğer hala izliyorsanız videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinizin destekleri benim için çok kıymetli. Of, Messi. Eskiden Messi çıkınca sevinebilirdik ama artık Maalesef bir şey ifade etmiyor. Zaten ilk walkout'umuz oldu, 88 yolladık. Sözüm bölündü. Hepinizin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. En ufak bir beğeniniz, yorumunuz, aboneliğiniz, emin olun hepsi benim için çok kıymetli. Daha önceki videolarda belirttiğim gibi amacım FC 26'da yayınlar açmak, bu işi daha profesyonel yapmak. Bunun için şimdiden içerikler yüklemeye, izleyicileri, sizleri tanımaya çalışıyorum. Ne yapabilirim bunu öğrenmeye çalışıyorum. Bu yüzden dediğim gibi hepinizin destekleri çok kıymetli. Hepinizin beğenilerini, yorumlarını ve aboneliklerini bekliyorum. Daha iyi videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Bir yandan da tabii seçimlerimizi yaptık bu arada ama gerçekten çok kötü yani. 86 Oberdorf çıktı. Hemen şöyle seçimlere geçe geçe gidiyorum. Bakalım devamından bir şey gelecek mi? Hani şu 83'ler bitmeden bir tane etkinlik kartı çıkaralım en azından ama yok, her yerde Dortmund'lu forvetimiz çıkıyor. Hadi abi bir şey ver. Yine Bruno geldi. 85. Bunu da geçiyoruz. Hani bunlar artık bilmiyorum ya, beklediğimden çok kötü oldu. Bir de 88 daha Oblak geldi. İyi ki 88 aldık en azından. Bunları şöyle bir kulübe yollayıp hani böyle kötü şansı atıp 86'ya geçmeden güzel bir şey çıkarmak istiyoruz. İlk oyuncu seçimimiz kendimiz yaptık. 83, devamı 83, yine 85 iyi. Yani 83'ten iyi artık 85'e iyi der hale geldik. Stones. Hızlıca geçtik. Alex Garcia. Bunlar da çok kötü. Umuyorum 86'lar bu kadar kötü olmaz. Tek umudum o. 86 Gabriel ve Cancelo. Gabriel kulüpte bayağı var. Cancelo'yu alalım. Evet. Bunları da yolladık abi. 86'larımız var. Hani buralardan en az 2 tane istiyorum artık ya. Çıksın bir şeyler. Ne geliyor? İlki altın. Declan Rice. Geç abi. 88 Bernardo. Bunu da geç. 88 Devinya. 87'ler biraz daha kıymetli. İkisini alalım. 86'ya geçtik. Ne gelecek buradan? Yine 88 Entler. 89 Courtois. Son olarak da 86 Şaka. Hadi abi, şans beğenisi istiyorum. Hani şu an beğenin. Bakalım bu fikten bir etkinlik çekelim en azından. Tutmadı galiba. 86 Schüller. Hayır. Dybala. Yine de vazgeçmeyelim. Demin beğenmeyen, inanmayanlar bu sefer beğensin. Bu sefer çıkaracağız, inanıyorum. 89 Van Dijk ve çıkardık. Mukiele ve Patri. Burada beğenen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Öyle ufak bir totem deneyelim dedim. Oldu. Yani artık her seçimden çıkan Mukiele'miz var. Olsun. İdare eder yani. Yine en azından 94 bir şey çıktı. Buradan artık bunları da yollayıp kulübümüze geçelim. Son seçimlerimiz tabii ki 86 olduğu için iyi oldu. Umarım paketler daha iyidir. 85 kombomuz var. 4 tane, 3 tane 83 20'miz var. Bunun yanında 2 tane de 50 oyuncu paketimiz var. Buradan da 10 tanesi 84, biri de 85 rating olması garantili. Bakalım istediğimiz gibi bir şey çıkarabileceğiz mi buradan?
İlk paketimiz of direkt geldi. Şekildeğiştirenler. Grimaldo'muz var ama önde galiba. Arkasında gelecek ne çıkacaksa. Hadi bakalım, güzel başladık. Güzel de bir kart ver bize. Kim geliyor? Okocha. Yine Okocha çıktı abi. Yani bu hafta kaç kere çıkardım artık bilmiyorum. Çektiğim paket videolarının hepsinde Okocha var. Bunun haricinde TikTok'ta da paylaşımlar yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Açıklamaya link bırakacağım. Oraya da hep Okocha çıkıyor. Yani buna rağmen de bir 25-30 bin değeri var hani. Bana çıktığı gibi herkese çıktığını tahmin ediyorum. O yüzden şaşırdım. Diğer 85'imize geçelim. Yine şekildeğiştirenler geliyor. Hadi abi bir Griezmann bir şeyler at da bir heyecanlanalım. Hegerberg 89. Arkasında yine bir şekil değiştirenimiz var. Hadi Okocha gibi olmasın ya. İyi bir şey çıksın. Ne geliyor ne geliyor? Aa, ya en kötülerden biri geldi. Bir bu bir de Everton'lı olan abla gerçekten en kötüsü bence. Onlar çıkınca hiç sevinemiyorum. Minson var. Olsun. İki tane şekil değiştiren çıkardık şimdiye kadar. Yani hızlı sat olmalı ya. Hala 14.000 13.000 civarı bir şey galiba ama gerçekten hızlı sat olmalı artık bunların değeri. Diğer 85 kombomuz. Hadi ilk ikisinden güzel şeyler çıkardık. Diğer paketlerden de bekliyoruz. Ah, seri bozuldu. En fazla iki tane üst üste çıkarabildik. Sıradakinde yine Messi geldi. 88. Bayağı bir geliyor ya. Genelde bayağı böyle çıkan kartlar bir sonraki haftada etkinlik kartı geliyor. Yani ben şu ana kadar öyle deneyimledim ya da kendimce bir teori oluşturdum yani öyle diyeyim ya da tamamen uydurma gibi gelebilir ama bakalım belki şekil değiştirenler iki takımında bir Messi görebiliriz. Osimhen'li 87-88'ler karışık, geçelim bunları. Yine etkinlik istiyoruz. Hadi 83-20. 82-20'ler çok istediğimiz gibi değildi. Umarım 83-20'yi daha iyi yapmışlardır. Yine altın kart Arnold mu? Yani 20 tane 83 üstü kart var. Bunlardan bize gelen en yüksek kartlardan birinin sadece 86 olması çok kötü yani. Madem bu kadar değiştirmelere 4 tane oyuncu istiyorlar aynı reytingden. Yani geçmiş yıllarda bir taneydi çünkü bu. Bari biraz da paket ihtimallerini arttırsalar çok iyi olabilirdi ama bilmiyorum ya, çok kötü geldi bana paket. İkincisi umarım toparlar, bu fikrimi değiştirir ama bu da kim? Svensson mı? Herhalde öyle biriydi diye hatırlıyorum. New York City. Ha, Lavel. Ve Osimhen. 2.87 maalesef yine umduğumuz gibi olmadı. Onun dışında Jota var. Yine Osimhen var. Cancelo var.
Maalesef bu pikler çok istediğimizi vermedi. Paketler daha doğrusu üzdü şimdilik. Hadi son 83-20'miz. Üçüncüyü açıyoruz. Buradan bir şekilde değiştiren yine gelmedi arkadaşlar maalesef. Şansımızı diğer paketlerden deneyeceğiz. Reinhardt geldi. İlkay geldi. Çok istediğimizi vermedi bize. Hadi bakalım. Şimdi 50 oyuncu paketimiz var. 10 tanesi 84, biri 85. Artık daha iyi bir şey çıkarmalıyız diye düşünüyorum. Yine altın geldi ya. Maalesef şu an çok şanssız gidiyoruz. Hani bu videonun daha böyle yükseklerde geçmesini isterdim. Ama artık Rivals ödüllerini şekildeğiştirenler 2'de açacağım bu arada. Umarım o videoyu da izlemek için abone olur beklersiniz. Şekildeğiştirenler 2 takımından şu an Hazard'ın geleceği kesin. Santrafor, Eden Hazard tabii ki. Johan Cruyff gelecek. 5 tane oyun stili var. Ve paketlerde ilk defa 5 oyun stili olan bir kart olacak. O da Johan Cruyff. Muhtemelen sağ kanat olacak. Ya da sol kanat da olabilir. Yani ben öyle bekliyorum. Defansif orta saha alma ihtimali de var diyorlar ama düşük bence. Hazard'la ikisi biraz heyecanlandırıyor. Bu arada diğer paketimizden de yine bir şey çekemedik. Lafa daldık. İkinci takımdan bahsederken Bruno Fernandes ve Osimhen geldi. Bu paketler biraz hayal kırıklığı oldu benim için açıkçası. Daha iyi bekliyordum. Hani burada galiba şeyler de var düşük kartlarda, evet. Bunları kulübe yollayayım ben. O sırada ikon seçimlerimizi yapalım, kadro kurmalarını. Hani paketlerden çok istediğimizi alamadık. Şekildeğiştirenler çok güldürmedi bizi belki ama belki de ikonlardan çok iyi kartlar çıkaracağız. Her pikten gelen Osimhen'imiz en azından oradan çıkmayacak, bunu biliyoruz. Hani Osimhen'den soğuttular artık bizi. Evet, geldik. İki tane tarihi yeniden oyuncu seçimimiz var arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. 10 tane seçim hakkı var. İlkini açtık. Gattuso, hayır. Yani diğer seçimler geldiğinde beni en mutlu eden şey Gattuso'nun artık çıkmamasıydı. Bu seçim hakkı da güzel ama Gattuso çıkınca yine üzüyor. Zola geldi, Milito geldi. Abi hadi daha güzel şeyler. Bir 92 çıkardık Francescoli, 93 Zambrotta ama kulübümüzde zaten var. 92 Baresi, reytingler bir anda yükseldi. Daha iyilerini de çıkarabiliriz bence. Son 3 tane Mostovoy, Alcaber. Neyse, en azından diğer piklerde onların olmadığını biliyoruz. Kurtulduk şimdiden. 90 Smith ve Rooney. Ah, 93 Rooney ilk geldiği zaman olsa mutlu edebilirdi ama Santrafor en az oyuncuya ihtiyacım olan yer. Ama tabii yine güzel bir geliştirme gelirse Rooney değerlendirilebilir. Barnes çıktı 89, 87 Van Postor. Yani hiç etrafında bir ışık bile olmadı seçimin, yani nasıl sevinelim.
89 Gerrard çok eski kart ya. Bunları unutmuşuz artık varlığını. Maldini vardı galiba böyle. Keşke hani o çıksa mutlu eder bizi. Maalesef 88 Solskjaer. Angerer çıktı yine 91. 95'lik karttan sonra ne zamandır görmüyorduk. 90 Matthäus. Mostoy, Voy. Geç abi. Yine Rooney. Bu sefer 89 daha kötü. Bir 93 ve ya keşke başka bir şey isteseydim. Hani bu kadar hızlı istediğim tuttu. Hani en azından 93 ver demek istiyordum. Direkt 93 ver diye çıktı. Zanetti geldi. Biraz üzdü bu seçim bizi. Daha iyisini bekliyorduk. Ama olsun. Bunların ikisi de hem Rooney hem Zanetti geliştirmelerde kullanılabilir. Zanetti'nin MDO'su da var. Rooney'nin güzel playstyle'ları var. Baskıya dayanıklı plase alçak sert şut. Meta'ya uygun kartlar. Belki güzel de bir geliştirme gelirse kullanılabilir. Bunun haricinde Zanetti'miz defansif oyun tarzları var. Yine koşu boostları var ama çok kötü koşmuyor arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandıralım. Rivals ödülleri ve Champions ödülleri videom gelecek sırada. Bunun dışında taktik videosu isterseniz yeni taktik videosunu paylaşacağım. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Herkese çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.